Anlaşıldı mı bu konuda? Kafasına soru takılan var mı? Yok. O zaman anladık. Yani 6 tane imanın şartı vardı değil mi? Bunlara biz İslam inanç esasları diyoruz. Bunlar Kur'an'da imanın şartları olarak geçiyor. Kadere iman, Peygamber Efendimizin sahih dediğimiz, mütevatir dediğimiz sağlam, en sağlam olan hadisleri içerisinde geçiyor. İmanın şartı olarak geçiyor kadere iman. Peki bu Kur'an'da geçiyor mu? Evet, Kur'an'da mana olarak kadere iman etmemiz gerekir ve kaderde bizim kader kavramına vermiş olduğumuz tanım Kur'an'da geçiyor. İnanılması gereken bir husus olarak geçiyor. Mesela En'am suresi 59. ayette Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Gaybın anahtarları Allah'ın yanındadır. Onları ondan başkası bilemez. O karada ve denizde ne varsa bilir. Bakın bu kader kavramına verdiğimiz tanım değil midir? Devam ediyor. Onun ilmi dışında bir yaprak bile düşmez. O yerin karanlıkları içindeki tek bir taneyi dahi bilir. Yaş ve kuru ne varsa hepsi apaçık bir kitaptadır. İşte bu kitaba biz Levh-i Mahfuz diyoruz. Levh-i Mahfuz'da yazılmıştır bunlar. Allah'ın bilgisi, her şeyin Allah'ın bilgisi dahilinde olduğu, ezelden ebede olacak olan ve olmuş olan her şey Allah'ın bilgisindedir diyor Cenab-ı Allah. Ve bunların tamamı bir kitapta yazılıdır diyor Cenab-ı Allah. Kur'an-ı Kerim'de ayette açıkça Cenab-ı Allah bunu söylüyorken bazılarının kalkıp imanın şartları 6 değil 5'tir demesi iyi niyetle ifade edilemez. Bu tür insanları da dinleyip onlara prim vermeyelim. Biz biliyoruz ki Peygamber Efendimiz hakkında Kur'an-ı Kerim'de Allah ne buyuruyor? Ona tabi olun diyor. Peygamber size bir şey verirse onu alın, sizi bir şeyden yasaklarsa ondan sakının diyor. Bu ne anlama geliyor? Demek ki Kur'an'da açıkça olmayıp da Peygamber Efendimizin bize bildirdiği şeyler de var. Peki Kur'an'da birçok ayette Cenab-ı Allah peygambere tabi olun, o sizin için en güzel örnektir. O size neyi verdiyse alın, sizi neyden sakındırdıysa uzak durun.
Dediğinde mesela bir ayette Cenab-ı Allah diyor ki Allah ile peygamberler arasına fark koyanlar, yani biz Allah'tan geleni kabul ederiz de peygamberin söyledikleri değişmiş olabilir, biz bunları kabul etmeyiz diyenler var ya, işte onlara işaret ederek Cenab-ı Allah diyor ki onlar için şiddetli bir azap vardır diyor. Peygamberi Cenab-ı Allah neden göndermiş? Bize emirlerini duyursun diye. Allah emirlerini peygamberleri aracılığıyla bize duyuruyor. Bu emirlerin bazıları Kur'an'da yazılı bir şekilde bize ulaşmış, bazıları da Peygamber Efendimizin sözleriyle, davranışlarıyla bize bildirilmiştir. Peygamber Efendimizin kendi hadislerinde, sözlerinde bize bildirilmiş, yasaklanmışsa yasaklandığı, helal kılınmışsa helal kılındığı Peygamber Efendimiz tarafından bize iletilmiştir. Eğer biz desek ki hayır, Peygamber Efendimizin sözleri bazıları değiştirilmiş, o yüzden bunlara güven olmaz, sadece Kur'an'da ne varsa onları kabul ederiz dersek, o zaman Kur'an'ın bu ayetlerini de reddetmiş oluruz, değil mi? Çünkü bu ayetlerde Peygamber Efendimiz'e tabi olmamızı Cenab-ı Allah bize emrediyor. Peki eğer Peygamber Efendimizin hadisleri sadece Peygamber Efendimiz hayattayken geçerli olacaksa, sonradan değiştirilecekse bu hadisler, sonra gelen insanlara sağlam hadisler ulaşmayacaksa, bu ayetlerde Cenab-ı Allah böyle emreder miydi? Emretmezdi. Ne emredecekse kitapta, Kur'an'da bildirirdi, değil mi? Peygamber Efendimiz sadece 1400 yıl önceki Medine toplumuna ya da Mekke toplumuna peygamber olarak gönderilmiş midir? Hayır. Peygamber Efendimiz kıyamete kadar gelecek bütün insanların peygamberidir. O ayetler sadece o dönemi mi kapsıyor? Hayır. Kur'an ayetleri kıyamete kadar geçerliliği süren ayetlerdir. O yüzden Peygamber Efendimizin sünnetine, hadisine karşı bir itibarsızlık ortaya koyan insanlara da güvenmeyeceğiz. Onlara da itibar etmeyeceğiz. Çünkü Peygamber Efendimiz bize Allah'ın kitabını öğretmek üzere gönderilmiştir. Kur'an'da olmayan çok sayıda husus Peygamber Efendimiz sayesinde biz öğreniyoruz. Onu da Peygamber Efendimizin hadislerine güven olmayacaksa, bazıları değişmiş diye hangilerinin değişip değişmediğini eğer biz bilmiyorsak, o zaman demek ki Peygamber Efendimiz'e tabi olmamak lazım. O yüzden diyoruz ki Peygamber Efendimizin sağlam hadisleri ayıklanmış, tespit edilmiş, kitaplara yazılmış ve bize kadar ulaştırılmış, kıyamete kadar da bu devam edecek. Peygamber Efendimiz kıyamete kadar gelecek bütün Müslümanların peygamberidir. Kur'an ayetinde peygambere tabi olun denildiğinde kıyamete kadar gelecek olan bütün Müslümanlara bu emir verilmiş oluyor. Sadece bir döneme değil. Mesela Kur'an'da Cenab-ı Allah diyelim ki zekat verin diyor. Hangi mallardan ne kadar zekat vereceğimizle ilgili detayları biz nereden bileceğiz? Peygamber Efendimizin sünnetinden bileceğiz. Onun hadislerinden bileceğiz. Kur'an'da bu detaylar yok. Şimdi ben desem ki hayır, bunlar bana mantıklı gelmiyor, değiştirilmiş. Sen diyeceksin ki hayır, bana mantıklı geliyor. Kriterimiz ne olacak? Herkesin aklı bir mi? Herkes bir konuda aynı kararı mı veriyor? Hayır. Demek ki Kur'an nasıl kıyamete kadar korunmuşsa Peygamber Efendimizin bu ümmet için gerekli olan emirleri, tavsiyeleri de kıyamete kadar devam edecektir. Bazı dönemlerde Peygamber Efendimizin söylemediği halde ona isnat edilen bazı sözler, davranışlar varsa da bunlar ilk dönemlerde tespit edilmiş, ayıklanmış, Peygamber Efendimiz'e ait olduğu kesin olan ifadeler sağlam bir şekilde kitaplara yazılmış, bize kadar ulaştırılmış diyoruz. Bu konuyu da aklımızda tutalım.